Türkiye'de en çok taraftara sahip beş kulüp.
Şimdi dört büyükler zaten listede vardır. Sıralaması önemli. Hatta ilk ikinin sıralaması önemli burada. Öbürleri biraz daha yeri belli gibi. Galatasaray birinci sıradadır diye düşünüyorum.
yirmi dokuz milyonla birinci sırada.
yirmi dokuz milyon mesela biraz az geldi. Daha çok otuz beş milyon gibi bir iddia vardı çünkü Galatasaray cephesinde. Ama mümkün. Fenerbahçe ikinci sıradadır.
yirmi altı milyon ile ikinci sırada.
Bu da şaşırtıcı mesela çünkü son yıllardaki başarısızlığa baktığımızda makasın biraz daha açılmış olmasını beklerdim. Beşiktaş üçüncü sıradadır.
on iki milyon taraftar ile üçüncü sırada.
Dördüncü sırada Trabzonspor vardır.
üç milyon taraftar ile dördüncü sırada.
Şimdi beşinci sıraya geldiğimizde Bursaspor olabilir.
Yanlış, biraz şaşırtıcı bir takım.
Şaşırtıcı. Konyaspor
Yanlış, yakın zamanda küme düşmüş bir takım.
yakın zamanda küme düşmüş. Sivasspor.
Yine yanlış.
Kim olabilir? Adana şehrinden bir kulübümüz olabilir. Adana Demirspor.
Doğru, dokuz yüz bin kişiyle onlar da beşinci sırada.
Beni ciddi anlamda şaşırttı. Siz doğru bilebildiniz mi? Çok merak ediyorum. beşinci sıradaki takımı lütfen yorumlarla fikirlerinizi bizimle paylaşın.